Herkese merhaba. ChatGPT gibi bir yapay zeka ile konuştuğunuzda bir an durup "Yahu bu nasıl oluyor" diye düşündüğünüz oldu mu hiç? İşte bu bölümde bu sihir gibi görünen şeyin ardındaki mantığı, yani büyük dil modellerini çok basit ve akılda kalıcı benzetmelerle çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, geldik en temel soruya. Yapay zeka gerçekten de düşünüyor mu? Hani bizim anladığımız anlamda. Bu sorunun cevabı, inanın bana, hiç beklediğiniz bir yerde değil. Cevap öyle karmaşık çiplerde falan değil, daha çok karanlık bir kütüphanede saklı. Gelin her şeyin temelini anlamak için sizi bu kütüphaneye götüreyim. Evet, işte ilk durağımız. Karanlık kütüphanedeki uzaylı. Bu benzetme bir büyük dil modelinin aslında en temelde ne olduğunu, yani ruhunu anlamamızı sağlayacak. Şimdi gözünüzde canlandırın. Kocaman bir kütüphanedesiniz ama zifiri karanlık. İçeride de dilimizden tek kelime anlamayan bir uzaylı var. Onun için sevgi kelimesi bir sıcaklık, limon kelimesi bir ekşilik ifade etmiyor. Bunlar sadece şekiller. Yaptığı tek şey, milyonlarca kitap arasında bu şekillerin hangisinden sonra hangisinin geldiğini, aralarındaki o matematiksel ilişkiyi, deseni ezberlemek. Ve işte işin bütün sırrı tam olarak bu cümlede yatıyor. Uzaylı suyun ne olduğunu, içildiğini falan bilmiyor. Tek bildiği şey, bir bardak şeklinden sonra su şeklinin gelme ihtimalinin, kamyon şeklinin gelme ihtimalinden istatistiksel olarak kat kat milyonlarca kat daha yüksek olduğu. Her şey saf olasılık üzerine kurulu. İşte bir büyük dil modeli tam olarak bu. Yani karanlık kütüphanedeki o uzaylı kelimelerin anlamını hissetmiyor ama hangi kelimenin bir sonrakinin ne olacağını istatistiksel olarak kusursuz bir şekilde tahmin edebiliyor. Tamam, sistemin ne olduğunu anladık, anlamıyor, sadece desenleri tanıyor. Peki ama nasıl çalışıyor bu mekanizma? Bunu anlamak için de gelin bir mutfağa, bir usta aşçının yanına gidelim. Bu tablo durumu harika özetliyor aslında. Şöyle düşünelim, yapay zekanın eğitim aldığı bütün o internet metinleri, kitaplar, e, bunlar aşçımızın mutfağındaki malzemeler. Yani un, şeker, tuz gibi. Bu malzemeleri birleştirme kuralları, yani algoritma, aşçımızın elindeki yemek tarifi. Sizin ona verdiğiniz komut, yani prompt dediğimiz şey, mutfağa gelen müşteri siparişi. E sonuçta yapay zekanın verdiği cevap ne oluyor? Elbette önünüze gelen o hazır yemek. Ve bu mutfak benzetmesindeki en ama en önemli detay da şu, şef sadece ve sadece mutfağında olan malzemelerle yemek yapabilir. Eğer mutfakta domates yoksa domates çorbası sipariş edemezsiniz. Yani eğer bir bilgi yapay zekanın eğitim verisinde yoksa, mesela dün akşam olan bir maçın sonucu gibi, onu bilmesinin imkanı yoktur. Peki, güzel. Ama bu modeller bizim verdiğimiz upuzun bir cümlenin veya paragrafın içindeki en önemli yerleri nasıl anlıyor da doğru cevabı veriyor? İşte orada da devreye dikkat mekanizması dediğimiz bir şey giriyor. Gelin ona bakalım.
Şöyle anlatayım. Eski yapay zeka modelleri bir cümleye baktığında her kelimeye aynı derecede önem veriyordu. Sanki odanın her yerini loş bir ışıkla aydınlatmak gibi. Yani V kelimesiyle kritik kelimesi aynı değerdeydi. Ama modern modeller öyle değil. Onlar elinde güçlü bir el feneri tutan bir dedektif gibi. Sadece en önemli, en kilit kelimelerin üzerine o feneri tutuyor. Mesela şu cümleye bakalım. Ali bankaya gidip para çekti. Yapay zeka elindeki feneri direkt banka ve para kelimelerine tutuyor. Bu iki kelime bir arada parlayınca, hah diyor. Buradaki banka kelimesi nehir kenarındaki bank değil, para işlerinin yapıldığı yer. İşte bu odaklanma yeteneği, yani dikkat mekanizması, anlamı doğru çıkarmasını sağlıyor. Şimdiye kadar hep iyi yönlerinden bahsettik ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu teknolojinin en büyük riskine, halüsinasyon konusuna geldik. Eminim şimdi anlatacağım karakteri hepiniz tanıyorsunuz. Hani hepimizin ailesinde veya arkadaş çevresinde vardır ya öyle biri. Her şeyi bildiğini iddia eden o masalcı amca. Bir şey sorarsınız, cevabı bilmiyorsa asla bilmiyorum demez. O an öyle güzel, öyle ikna edici bir hikaye uydurur ki inanırsınız. İşte yapay zekanın halüsinasyon görmesi tam olarak bu sendrom. Ve tehlikeli olan da bu zaten. O masalcı amcanın derdi doğruyu söylemek değildir, lafı güzel bağlamaktır. Yapay zekanın önceliği de gerçeğe sadık kalmak değil, akıcı ve kulağa doğru gelen bir cümle kurmak. Bu yüzden size verdiği bir tarih, bir isim, bir olay ne kadar kendinden emin bir şekilde söylerse söylesin, baştan sona uydurma olabilir. Dikkat! Peki, madem böyle riskleri var, ne yapacağız? Bu güçlü aracı en verimli şekilde nasıl kullanacağız? Cevap basit, yönetmen koltuğuna geçerek. Geldik son ve belki de en önemli benzetmemize. Şöyle düşünün, siz bir film yönetmenisiniz. Yapay zeka da sizin çok yetenekli ama yönlendirmeye ihtiyacı olan oyuncunuz. İyi bir yönetmen, oyuncusuna sadece hadi oyna demez, değil mi? Önce sahneyi kurar, karakteri anlatır, ne istediğini tarif eder. İşte oyuncunuzdan, yani yapay zekadan Oscar'lık bir performans almak için izlemeniz gereken dört basit adım. bir. Ona rolünü verin. Sen bir finans danışmanısın deyin mesela. iki. Sahneyi, yani bağlamı anlatın. Elimizde son çeyrek satış rakamları var gibi. üç. Aksiyonu, yani görevi söyleyin. Bu rakamlardaki en büyük üç riski belirle gibi net bir komut verin. Ve dört. Tonu ayarlayın. Profesyonel ama anlaşılır bir dille yaz deyin. Bu dört adımı uyguladığınızda alacağınız cevapların kalitesine siz bile şaşıracaksınız. Evet, epey bir yol kat ettik. Gelin şimdi tüm bu anlattıklarımızı akılda kalması gereken üç temel çıkarımla özetleyelim. Bir ve belki de en önemlisi, unutmayın, yapay zeka bilmiyor, sadece tahmin ediyor. Tıpkı o karanlık kütüphanedeki uzaylı gibi bir sonraki kelimenin ne olması gerektiğine dair istatistiksel bir bahis oynuyor.
iki. Güç sizin elinizde. Siz yönetmensiniz. Oyuncunuza sahneyi ne kadar iyi anlatırsanız ondan o kadar iyi bir performans alırsınız. Komutunuz ne kadar netse cevap o kadar kaliteli olur.
Ve üç. Asla ama asla körü körüne güvenmeyin. Karşınızdakinin bazen her şeyi bildiğini iddia eden o masalcı amca olabileceğini aklınızdan çıkarmayın. Her zaman, özellikle de önemli konularda bilgiyi başka kaynaklardan doğrulayın.
Umarım bu benzetmeler yapay zekanın karmaşık dünyasını biraz daha anlaşılır kılmıştır. Artık top sizde. Bir sonraki sohbetinizde yönetmen koltuğuna oturmaya hazır mısınız? Çünkü o koltuk sizi bekliyor.